Evet arkadaşlar, bugün Undertale videosu çekiyoruz. Evet, şimdi Undertale'e sıfırdan başlayacağız. <clears throat> Sondaki iki gelmeye çalışıyorum ya. Başını görmek istedik çünkü başlıyoruz, yani hikayeyi anlamak için bu sahneyi de görmeliyiz. Müzik çok güzel değil mi ya? Evet. Ve biz aşağı düşeriz. Ve başlıyor. Evet. Diyor ki can sıfır olunca kaybedersin. Yok, biz bilmiyorduk ya böyle bir şey olduğunu. Yani şu an ismine izin ver. Adım buna da girelim. Tahro diyeceğim ben. Tamam. Doğru. Şimdi bakalım. Oyunu sıfırdan başlamadım. Neden ortadan <laughs> başladım da bilmiyorum. Orada kaldığım için başladım. Şimdi sıfırdan başlayacağım oyuna. Çünkü yani ortadan seri yapmak saçma olurdu. Şerefsiz Flowey burada. Hey ya, ben Flowey. Çiçek Flowey. Ya aslında ilk gelişin değil mi? Hay aksi, kafan çok karışmış olmalı. Bir sana burada işlerin nasıl yürüdüğünü göstermeli. Zaten iş başı düşüyor. Hazır mısın? Başlayalım. Kalbi gördün mü? O senin ruhun, varoluşun içindir. Biraz sevgi istersin değil mi? Merak etme, seni biraz paylaşacağım. Ana bir de sevgi paylaşacak. Tamam. Bak aldım. Nasıl güzel almış mıyım? <laughs> Müzik biraz değişiyor. Iskaladın. Tekrar dinleyelim. Şaka mısın? <laughs> Oyun bana küfür ediyor. Merve'lerin içine bak, kendisi itiraf ediyor Merve olduğunu. Hani sevgiydi lan şerefsiz, bir de Merve diyor. Bir de kendisi itiraf ediyor. Yani komik olan şey bu. Burada neler döndüğünü biliyorsun değil mi? Sadece acı çektiğini görmek istiyorsun. İstiyorum. Yanlış çeviri yapmışlar. Ceber.
Tabi gebermeyeceğimizi herkes biliyor. Gebersek oyun biter zaten. Oha, 2 metre uçtu. Tamam, korkmuyorum ben zaten. Adım Toriel, harabelerin koruyucusuyum. Her gün yoldan geçerim ve birisine düşmüş mü diye bakarım. Uzun zamandır beri buraya gelen ilk insansın. Gel, dalga geçmen için sana rehberlik edeyim. Tamam. Şimdi gidiyoruz. Biraz sesini açayım oyunun, çok sık geldi bana. Tamam. Umarım sesim geliyordur iyi ya. <clears throat> Müzik güzel ama. Tamam, öğret bakalım. Oyunu tabii 5. bitirişim olduğu için. Tamam. Tamam. Lan. Neyse işte buna basıyoruz. Muhteşem diyor. Bir sonraki. Tamam, şimdi bunu diyor ki dostla bir savaş başlar. Yalnız mankenle de karşılaştı. Konuş. Tamam. Belki şimdi burada Froget çıktık, ona bir tek atacağız. Evet, burada çıkıyor. Tek attık. Bir dakika lan, canım mı gitti benim? He yok. Bir dakika, what? 10 TP aldım ama. Şş, alo ne? Hı, tamam. Oyunun grafikleri çok iyi aslında ya. Baksana, ışıklandırma falan çok iyi duruyor. Ha, çok tehlikeli. Lan nereye gidiyorsun?
Oğlum nereye gidiyorsun? Yani şaka yapıyoruz tabii ki. Oyunu 4 kere bitirdikten sonra ne olmadığını bilmediğimi ne konuşuyorum ben ya. Bak orada. Ha, boş yapıyor burada. Usludur, tamam mı? Şimdi size bir şey göstereceğim. Şuraya dikkatli bakın. Bak şu tarafa dikkatli bakın. Evet hadi. Çıkmazsa kötü olur. Hadi çık. Aha! Flowey'i gördünüz mü? Gördünüz değil mi Flowey'i? Şerefsiz bizi takip ediyor. Tamam, gösterdim ya, mutlu oldum. Tabii biz onu gördüğümüzü anlayınca kaçtı direkt. <clears throat> Çok uzunmuş burası ya. Geri gitmeseydik keşke önce. Oyuna ilk önce normal sonu, sonra iyi sonu, sonra kötü sonu yapacağız. Ama normal sonu finali çok güzel. Alo, ben Toriel. Odayı terk mi ettin yoksa gel açıklamam gereken birkaç bulmaca var. Sen diyor ki buradan sonra bizi kendi başımıza bırakıyor. Şunu alalım, bir tane alacağız. Çok fazla alamayız çünkü şerefsiz değiliz. Bir tane alın yazıyor çünkü. Şimdi Whimsun uysalca yaklaştı. Ya bu ağlayacak şimdi. Biz bunu bağışlayalım. Bir de kafa tutanı bağışla butonu çıkmayını öldürecek. Bence daha mantıklı. Alo, ben Toriel. Alakasız olacak ama hangisini tercih edersin? Tarçın mı karamela mı? Karamela. Tamam hadi gidelim. E ben? Ya oğlum. Boş yapma, tamam. Sevmiyorum belki, Allah Allah. Bir şerefsiz daha çıktı. Evet, Frog it. Bakın tek atabilecek miyiz, atamadık. Oo, ağzını burnunu da kıracak. Bu da zıplamayı beceremiyor ya. Bağışlayabiliyor muyuz? Hala bağışlayamıyor. O zaman canını biraz düşüreceğim. Öldürdüm lan direkt. Bunu yanlışlıkla yapmıştım, neyse. Alo. Çünkü sen kafasızsın yani. Ah yeter. Neyse gidelim. Bundan sonra diyalogları geçmeyeceğim.
<laughs> Ezberlemiş. Şerefsiz daha geldi. Bak bunları bağışlıyoruz. Çünkü bunlar zaten belasını aramaya gelmemişler. Hop dedik kardeş. İlerlememi mi rica ediyorsun demek? Tamam, sadece senin için. Neyse. Elinin körü. Ben kaptım olayı. Ha, kapmış. Hayda. Orada kalmamı mı istiyorsun? Herhalde. Ya orada bekleyeceksin. Nesini yoruluyorsun anlamıyorum ya. Harbi manyak mıdır nedir? Şurada bir oyunu kaydedelim. Tamam. Şimdi neşelendi. Müzik çok güzel. Aha işte yaptık. Ben de deneyeyim bakın. <laughs> Buna şık blok diyorum. Beğendin mi? Tabii ki de çok beğendim. Flört diyelim. Yo hayır. Heh tamam. Kendi harabeleri etrafta kimse olmadığı için geliyorum. Ama bugün iyi birisiyle tanıştım. Teşekkür ederim. Of yine saçma diyorum. Ben de saçmalıyorum bazen. Yolundan çekileyim. Tamam, yok oldu. Şimdi buraya para bırakabiliyoruz. Bırakalım mı? Bırakalım. Örümcek donut verdi. Burası şeydi galiba, bakayım. Örümcek kermesi. Mafut'ta kapışmamak için bunu yapıyoruz ama gene de ağzımızın payını verecek o. Neyse. Çok spoiler vermeyeyim size. Alo. Demin fark ettim ki evi toplamayla uzun zaman olmuş. Oralara hiç misafir beklemiyordum. Tamam anladım. Gel şimdi gidelim. Yani düşüyoruz. Tamam, biri çıkmasın karşımıza da. Kim çıktı?
Bak şimdi. <laughs> Yalnız kaldığı için şimdi bu daha bizden korkuyor tabii ki. Bunları da bağışlayacağım. Çok da manyak değilim. Hepsini geberteceğim. Tamam, gidelim şimdi. Ya şu tipe baktır ya. İnsan yani ana karakterin yüzünü böyle mi modeller? Bu ne ya? Şu tip ne ya? Yani ben bir şey benzetemiyorum bu tipi. Neyse. Gidelim. Tabii çok hatırladığım için. Evet bas. Bunlar evet belasını aramaya gelmişler. Biz de ona belalarını arayalım. Sataşma diyelim. Biraz deneyelim. Hop, hop. Oho dur dur. Sataşma. Hayır ya of. Bir dakika, çek. Tamam, ikisini de bağışlayabiliyoruz. Tabi ezberlediğimiz için yani bu artık şey, yeni bir şerefsiz geldi. Senin ben ağzına payını vereyim ben yani. Şimdi uğraşamam seni. O geliyor. Of of. Tamam. O ya yedik bir mermi daha. Mermi ne ya? Mermi. Tam buradan da gidelim. Hep birisi çıkıyor, inşallah gene çıkmaz. Ya bir salın ya. Çok da bile öldürmek istemiyorum. Sonra zaten. Şimdi ilk önce şuraya gideceğiz. Bu bıçak. Bunu Asgore için saklıyorum. Gene size spoiler verdim ya. Spoiler vermeden duramıyorum. Neyse. Anladınız, anlamadınız. Bırakın unutun yani dediğim şeyi. Vay canına. Bu düşündüğümden fazla vakit aldı. Geçti geçti. <laughs> Seni iyileştireyim. Aa doğru lan, bu bizi iyileştiriyor. Bunu kaydedelim. Bayağı iyi gidiyoruz şu anda. Video kısa olmasın zaten bayağıdır video atamayacağım için.
Neymiş o? İşte burası. Sana ait bir oda, umarım seversin. Yana kokusu mu var, kendi evindeymiş gibi davran. Tamam gidelim, odamız burası bizim. Yani uyuduk. Şunu alalım. Bir dilim tarçın krema turtası buldum. <clears throat> Bakıyorum da. Kalbimde o kadar çok kitap var ki ben kitap okumayı sevmem. Evet istemiştim. Ne zaman eve döneceğim? Burası senin evin. Kitabın adı Salyangoz için 72 kullandım. Ulan bana ne salyangozdan? Hayır. Harabelerden nasıl çıkarım? İlginç bir... Ben. Tamam. Çıkacağım ulan harabelerden. Ne yapmam lazım? Ya nereye gidiyorsun? Evet, eve nasıl döndüğünü istiyorsan değil mi? İlerimizde harabelerin çıkışı var. Hayatının geri kalanına gitmek için tek tek çıkış orası. Orayı yok edeceğim, bir daha kimse terk etmeyecek. Şimdi uslu çocuklar üst kata çık. Hayır lan, öyle bir şey yapma. Koş çabuk, durdurmalıyız onu. Buraya düşen her insan aynı kaderi paylaşıyor. Tekrar tekrar aynı şeyi yaşıyor. Geliyorlar, terk ediyorlar. Ölüyorlar. Sen mal sen. Çok hızlı konuşuyorum. Harabeleri terk edersen onlar Asgore seni öldürür. He tamam ya, spoiler vermemişim, güzel. Merak etme, onun için güzel bir bıçak ayarladım. Şu oyuncak bıçakla Asgore mu öldürülür? Neyse. Bu bıçağı Asgore'a ayırdım zaten, merak etme. Sonu yarım mı? Bana ne, ben uyumayacağım kurala. Of, sen de aynı diğerleri gibisin. Bu için tek bir çözüm var. Kendini kanıtla. Hayatta kalabileceğin kadar güçlü olduğunu bana kanıtla diyor. Ve gene çok konuşuyorum. Şimdi Toriel'la kapışıyoruz. Başla. Evet, şu anda hasar alıyoruz. Zaten ölmeyeceğiz biliyoruz. Ya da ölmeyeceğimizi görürsünüz.
Ben artık bize saldırmıyor. Ya değemiyoruz. İstesek de değemiyoruz mermilere. Üzgünüm Toriel. Ne ben <laughs> niye mermilerin koşuyorum ki? Kal böyle işte. Hadi lan. 2 saat böyle mi uğraşacağız? Eve gitmek istiyorsun biliyorum ama. Ama lütfen üst kata çık. Sana burada bakarım, söz veriyorum. Çok bir şey yok biliyorum ama. Ya ben ne yapayım burada? Tamam. Zaten gene gelirim geri. Geri geleceğim zaten. Tamam tamam, çıkmayacağım. Terk etmiyorum. Ama şimdilik etrafı gezmem lazım. Hem merak etme, hepinizi kurtarırım ben. Tabii iyi sonunda kurtarıyorduk değil mi onları? Aynen, yer altından kurtarıyorduk. Onu terk edersen lütfen geri dönme. Döneceğim ya, ararım hatta. Güle güle. Gidiyoruz. Ve şimdi burada şerefsiz Flowey ile karşılaşacağız. Oğlum sonsuz koridora mı çıkıyoruz? Hadi. Aa, bildiğin sonsuz koridor. Heh tamam, sonunda. Akıllıca, çok akıllıca. Kendini zeki sanıyorsun değil mi? Bu dünyada ya ölürsün ya öldürürsün. Kendi kurallarına göre oynayabildin ama tek bir insanın hayatını kurtardın. Oğlum insan değil o, yaratık lan. Yan canavar. Hehe. Froggit, Whimsun, Vegetoid, Lux. Bu isimleri düşün. Bunların bir ailesi olduğunu hiç düşünmedin mi? Düşündün mü? Bunların arkadaşlar olduğunu hiç düşündün mü? Her biri başkasının Toriel'i olabilir. Bencil pislik. Öyle olacağını biliyordum, size göstermek için. Beni şey yaptı. Birisi senin yüzünden öldü. Evet. Lan ne gülüyorsun lan bak. Zaten bizi takip ediyordu, gösterdim size. Şerefsiz Flowey. Ve çıkıyoruz.
Undertale başlar. Asıl oyun burada başlıyor. Toby Fox yapımı. Oyunu bir kişi yaptı, onu da söyleyeyim de. Müzikleri de çok güzel oyunun zaten. Ulan hep videosunu çekiyorum oyunu. Başka oyun da yok. Ama var da Roblox çekeyim diyorum. 3 dakikadan sonra video sapıtıyor. Yani kasıyor yani. O sesi siz de duydunuz mu? Oo, gördünüz mü onu? İnsan yeni bir arkadaşı nasıl karşılayacağını bilmiyor musun? Arkanı dön ve elimi sık. Ne oluyor lan? Eski ele. <laughs> Ya Sanslar çok şakacı gerçekten. Her defasında komik. Neyse. Sen insansın değil mi? Yok ya ben şeyim, yaratığım ya ben. Freddy'yim ben. Çok komik. Ben Sans, iskelet Sans. Tabii canım biliyoruz yani, daha dokunsak ağlayacak. İç timsiz şey geçi, timsiz şeyden geç. Niye başka bir şey mi benziyor? Çabuk buraya saklan diyor. Buradaki lambaya. Ne haber kardo? Ne haberin cevabını biliyorsun kardeşim. 8 gün oldu hala. Sen hala. Bulmacalarını tekrar düzenlememişsin. Görev mevkinin dışında geziniyorsun. Bari ne yaptığını söyle. Şu lambaya bakıyorum. Cidden çok hoş. Bakmak ister misin? <laughs> Hayır, bunun için vaktim yok. Mesela ne için vaktim var zaten? Şerefsiz sana da bize ispiyonluyor. İspiyonlamıyor. Yerimizi gösteriyor. Ya bir insan buradan geçerse hazırlıklı olmak istiyorum. O kişi ben olmalı. O kişi ben olmalı. İnsan yakalayacağım. Sonra da ben muhteşem Papyrus. Hak ettiğim her şeyi tamamen alacağım. Saygı, şöhret. Kral muhafızlarına katılabileceğim diyor.
Yani belki bu lamba sana yardımcı olur. <laughs> Papyrus sinirleniyor. Hiç yardımcı ol. Evet arkadaşlar. Lanet olası kayıt programı gene beni çıldırttı. Ne oldu? Yani zaten Allah'tan bir oda atlamışız. Bundan sonra ara sıra kaydı kontrol edeceğim. Gene gitti yani, kayıt gidip duruyor. Ya Allah kahretsin, niye böyle bir saçmalık var ya. Harbi sinirlendim. Neyse, buradaydık en son. En son işte Papyrus'la konuştuk, gitti. Çok da bir şey demedi zaten. Bir dahakine ara sıra kaydı kontrol edeceğim. Yani çok sinirim bozuldu ya. Neden gidiyor kayıt durduk yere? Yanlışlıkla kayıt durdurma tuşuna bastım diyeceğim. Öyle bir şey olabilir mi acaba? Bir bakayım, kayıt durdurma tuşu Enter'ın üstünde. Öyle bir şey kendiliğinden kapanıyor da olabilir ama. Aynen. Neyse o zaman bir dahakine kayıt. Ama aslında öncelik böyle bir şeyle karşılaşmamıştım. Galiba bu önceden dediğim mantıklı olabilir. Enter yerine kayıt. Ya bir sal ya. Harbi bir sal ya. Bir dahakine kayıt tuşunu değiştiririm. Zaten kayıt tuşunu genelde kullanmıyorum. Neyse, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.